Masaj yapın diyor muydunuz?
Ben istediğime derim, sana ne?
Bize ne değil, çocukların iddiaları bunlar.
Az önce de Erkan Bey masörüm var
Çocukların
Çocukların iddialarını herkes merak ediyor, doğru mu değil mi değil mi diye.
diyordunuz. Masörüm var, ben kimseye masaj yaptırmam böyle iddia.
Bu insanlarla yüzleşebilir misiniz?
Ya.
Bağlanmak isteyenler var çünkü.
Döverim. Döverim, kalkar döverim. Ne demek yüzleşiyorsun?
Dövemezsiniz. Ne demek?
Burası mahkeme suçu şeysi mi ya?
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Bu olaylardan insan utanır. Ama Türkiye'de zaten rezil olmak diye bir şey yok dedim.
Ha, öyle kesin. Orası kesin.
Ya Türkiye'de rezil olmak diye bir şey.
Yani kusura.
Ayıp ulan dedim.
Tabii tabii. Hiç kimse rezil olmuyor böyle skandallardan sonra. O...
Gözümün içine baka baka bu yalanı söyleyecek adama bak.
E tabii siz best of düzenlemiyorsunuz ki.
Yalancısın denmez.
Bu bir
Ama
Ahlaksızsın.
modellik yarışması değil.
Senin gibi ahlaksızlar.
Bu sizin zevklerinize uygun insanı seçme
Ben, ben yarışmayı kazanmak için girmedim.
Ama çok üst üste
yarışması. Ciddi.
Ya ben açıkçası bu insanların gerçekten homofobik olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani Erkan Bey tatlı bir insan. Oturup sohbetimiz de var ve Erkan Bey'in bana ne böyle bir mesajı oldu bugüne kadar, ne ondan masaj
Bartu, olayın
Ya zaten sana
yapmamı istedi.
homofobikle ne ilgisi var?
oldu diye bir şey demiyoruz biz.
hiç ilgisi yok.
Taciz
Homofobikle
Bize gelen
diyorlar.
ilgisi var çünkü.
Hiç ilgisi
teklif ve